Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Gables iki. E, evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız arkadaşlar. E, bu ilk videom olacak arkadaşlar. E, kötü görüntüler olursa özür dilerim. <clears throat> Sizlerle birlikte arkadaşlar iki saat balık oynayacağız. Gelin. Umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Bekleyelim. İnşallah arkadaşlar çok kasmaz. Evet, Allah'tan çok kasmaz dedim. <clears throat> İnşallah videoda da kasmıyor. Evet. Dur ya. Neden bu kadar kasıyor bu? Ayam. Hmm. Grafik modu manuel bir. Anam. Heh. Ya artık çok kasmaz diye düşünüyorum inşallah. E arkadaşlar bu kadar da olsun bize. <laughs> Evet arkadaşlar. E, ben bu oyuna biraz geliştim. on beş level oldum falan, balık tuttum. E, neler varmış? E, bir tane e, turşu <laughs> yiyelim. Bir tane e, bardakta süt. Yani glass of milk. Neyse şunu göstermiş. Bir de arkadaşlar bunlar ne işe yarıyor? Bilmiyorum. Bunlar ne işe yarıyor arkadaşlar bilmiyorum ama yani bakacağız arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ne oldu lan? E, evet arkadaşlar, e, balığımızı oluşturalım. Sonra da <clears throat> gidelim bu arada, bu arada arkadaşlar. Ha, bu arada arkadaşlar, aa bunlar ne zaman eklendi lan? Daha az önce oynuyordum hani yoktu. Neyse. Evet arkadaşlar, e, inşallah umarım iyisinizdir. E, okullar açıldı. <laughs> Yine de gidiyorum. Bu ilk videom olduğu için çok heyecanlıyım arkadaşlar. İnşallah iyi izlenir. Ee, nerede balık tutalım arkadaşlar? Şurada tutalım. Onu o kadar. Adamın dört milyon ver. Ne şuraya kapatayım da. Sesini de biraz kısayım. Benim sesimi duymuyorsunuz.
Bu kadar yeter arkadaşlar. <clears throat> Tamam. <clears throat> Biraz kendi sesimi açayım. Kendi sesim fullmüş zaten. Evet. İnşallah sesim size çok gelmiyor, fazla gelmiyordur. Ama bir gidebilir miyim? Adam on bin dört yüz elli üçlük balık yakalamış. Yuh. Evet arkadaşlar, burası iyidir. Bir. Burada yok. Şurada tutalım. Evet arkadaşlar, size oltalar nasıl alırsınız bu oyun, bu oyunda nasıl oltalar alırsınız diye. Benim şu an ekipman çantam böyle arkadaşlar. Ee, ben parayla almıştım. yüz bin kilogram tutan e, bir sabit çubuk var. Bunu almanızı çok tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yani e, bunu Robux'la almıştım ben. North Star Road diye sekiz yüz ama pişman oldum on dokuz Robux'a. Yine de pişman oldum. O yani kötü. E, o yüzden almayın. Gidip yedi bin, şu yedi bin T L'ye gidip bundan alabilirsiniz arkadaşlar. Ya yüz bin lira. Evet, e, alabilirsiniz. Çok öneriyorum arkadaşlar. Almayı da unutmayın. Nereden alınacak onları falan göstereceğim arkadaşlar video içinde. E, bunlara sallayın ha. Yani İngilizce olanlara, İngilizce olanlar anlar. Bunlara böyle basa, basarsanız arkadaşlar daha hızlı oluyor. Eğer diyelim ki arkadaşlar balık geldi. O bir tane beyaz şey var. Basılı tutuyorsunuz bir yere gidiyor. Basılı tutmuyorsunuz, bırakıyorsunuz, başka bir yere gidiyor. E bakın mesela böyle. Bu beyaz şeyi arkadaşlar balığın orada tutmaya çalışacaksınız. Sonra da balık gelir arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz mesela. Evet, bir tane e, flounder diye bir balık gelmiş arkadaşlar. Flounder. Bakalım hemen. Flounder. Şu. Evet, bu. Yem kutusu gelmiş. Bunu açmamışım. Yem kutusunu açalım. Yem kutusu önemli arkadaşlar. <clears throat> İki kara mürekkep balığı alındı. Ha. Evet, mürekkep balığı vermiş. O balıkları arkadaşlar oltanızın ucuna takıp e, şey yapabilirsiniz. Balık daha hızlı gelebilir. Şu e, ka- karides Böcek, maggot, saka, sakal, evet, mıknatıs, çöp, süper flakes, bagel ve sarı çöp. Evet arkadaşlar bunlar. Ben daha çok e, mıknatıs kullanıyorum. Çünkü tercih edilen şans iki yüz arkadaşlar. Ama biraz altmış beşlik Minnow da kullanalım arkadaşlar birazcık. Bu yeni videom olduğu için çok uzun yapmak istemiyorum arkadaşlar. <clears throat> Hemen sallayına basıyoruz. Daha hızlı balık gelmesi için arkadaşlar. Ben ee, bin dün mü bugün mü arkadaşlar? Bir on binlik, üç, otuz üç binlik e, Megadon yakalamıştım. Keşke onu e, şey satmasaydım da size gösterebilseydim. Yine Flounder yakaladık arkadaşlar. İki tane Flounder'ımız var. Backpack'imize şöyle. İkisi de aynı değil. Biri üç nokta bir kilogram. Diğeri iki nokta üç kilogram arkadaşlar. Hmm. Böyle arkadaşlar oyunumuz. E, oyunun ismi de yorumlarda arkadaşlar. Yorumlara yazacağım. Roblox'ta gidip oynamak isteyenler oynayabilir arkadaşlar. Şöyle. <clears throat> Hemen balığımızın gelmesini bekleyelim arkadaşlar. Hadi be balıkçık. Gel bakalım. Gel babucuğuna. <laughs> İlk videom biraz heyecanlı arkadaşlar. O bir çöp kutusu gibi bir şey yakaladık. sekiz kilogram umarım. sekiz kilo. Biliyorum. on beş kilo balık var ele. Balık var ele. <clears throat> Evet. Evet arkadaşlar, e, şimdi şeye gidelim. O az önce buraya geldiğimiz yere gidelim. Size o yüz binlik balık şeyini, yüz binlik oltayı nereden alınır onları göstereceğim arkadaşlar. O oyunu daha çok göstermeye çalışacağım size. Oynanışını, balık nasıl tutulur daha çok bunları göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Çok hızlı konuşuyorsam da özür dilerim. Alışmışım. <clears throat> Şurada inelim arkadaşlar.
yüz binlik almak istemeyen arkadaşlarım, yüz binlik almak istemeyen arkadaşlarım, abilerim, ablalarım, şurada e, Advent diye bir yer var arkadaşlar. <coughs> Oraya, Allah ne oluyor? Oraya gidebilirsiniz arkadaşlar. Burası Advent yeri. Burada konuşup arkadaşlar takvimi görebilir miyim dediğinizde burada bir sürü şey var arkadaşlar. Ben on dokuz Robux'a bu ikisini almıştım. Ee, burada Aura Feneri, hediye kutusu, kartopujun ifadesi, çilekli çilek, boynuz çubuğu, buz ateşi feneri, Noel Baba emote, nane solucanı ben almıştım. Kuzey yıldızı çubuğunu ben almıştım. Jingle Bell, boynuz çubuğu, evet. Dediğim gibi arkadaşlar burada bunlar yenileniyor. beş artı beş atla da var. Hepsini atla da var. Bunlar tabi Robux'ta sanırım arkadaşlar. Benim az önce vardı. O yüzden bunları almıştım. Hmm. Evet arkadaşlar, buradan da bunu alabilirsiniz. Şimdi ilk oyuna başladığımızda görevler nereden bakılır diye onu göstereceğim arkadaşlar. Hmm. Evet, kırk dokuz Robux'a tarihi ödülü beş gün geçme var. Hmm. Evet arkadaşlar, burası N P C ile konuşacaksınız. Nasıl balık yap- yakalarım var. Burada İngilizcesi olanlar anladı. Anlamayanlar da Google'dan çeviriden bakabilir. Ee, böyle. Mesela arkadaşlar böyle bakabilirsiniz. Çok atlamayacağım. Çeviride bakabilirsiniz. Sonra bir tavsiyem var mı diyebilirsiniz. İngilizcesi olanlar anladı. Ee, böyle. Başka da bir şey yok. Ama ilk önce buraya tamam dediğinizde, geldiğinizde e, onu yapmanız gerekiyor. Bu arada burası neymiş ben de şimdi gördüm. Of course bro. Aa. Aa. elli bine bundan alabiliyormuşuz. Oha. Bunlar oltalarmış. İyi. Güzel. Evet arkadaşlar, şimdi en önemli yer. Bundan sonra da videoyu kapatacağım arkadaşlar. Şu olta, yani e, nasıl desem, şu yüz binlik olta arkadaşlar nasıl alınır onu göstereceğim. Hemen gidelim arkadaşlar. Hmm. Buradan gemicilik diyorsunuz. Bu arada gemi nasıl çıkarılır onu da göstereyim. Gemi, gemimi görmek istiyorum diyorsunuz. Burada surf taflı, e, <clears throat> surf tahtası var. Bunu alabilirsiniz. Ama ben e, daha çok hmm, yani üç tane var. Surf e, tahtasını almayın diyorlar aslında arkadaşlar.
Ee, şey diyorlar. YouTube'da ben de görmüştüm. Ama sizin için denemek için alıyorum arkadaşlar. Siz görebilirsiniz diye alıyorum. Hemen surf teknemizi de çıkaralım. <clears throat> Oluştur dedik. Burada küçük bir surf tahtası. Hemen buna oturalım arkadaşlar. Ee, otur. Evet. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi o e, o nasıl alınır diye göstereyim arkadaşlar. Burası bizim ilk doğduğumuz yerden dümdüz giderek arkadaşlar. Ee, <clears throat> şu Roslit Körfezi'ne doğru gidiyorsunuz arkadaşlar. Terk edilmiş kıyıların hemen yanında sarı olan yere gidiyorsunuz. Hemen gidelim arkadaşlar. Hemen koş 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 gidelim. He, bu arada gitmişken de arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, zilleri açmayı da unutmayın arkadaşlar. Videoma like atmayı, yine söyleyeyim. Videoma like atmayı, abone olmayı ve zilleri açmayı unutmayınız. İsterseniz gönlünüz olsun, kırabilirsiniz de dislike'ı. Evet, Roslit Koy'a geldik. <clears throat> e, burada çıkabilecek bir yer arıyorum. Şöyle gidelim hemen. Ee, şurada ineyim arkadaşlar. Daha sonra da videoyu kapatacağım. Sanırım burası olması gerekiyor. Burası değilse arkadaşlar. Ee, ama burası olması gerekiyor. Bakalım. Ana. O, orası nerede ya? Burada. He, dur, burada değil arkadaşlar. Pardon. Ee, bir yanında. Sizin için gidelim hemen oraya. Burada değil. Hemen şu yanında. Ben yanlış gitmişim.
Hemen. Evet arkadaşlar, böyle bir şey görebilirsiniz. Şaşırmayın. Ee, bu ışık kulesi ismi. Şöyle. Ben bayağı uzaktayım şu an dönebilmek için. Bu ışık kulesini gördükten sonra arkadaşlar böyle bir yer göreceksiniz. Burada adamlar da tutuyor balık. Mesela bu arkadaş balık tutuyor. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Burada tüccar diye birisi var. Bunun hemen buraya geliyorsunuz. Ee, buraya çıkıyorsunuz arkadaşlar. Hemen çıkalım. Buraya çıkıyorsunuz. yedi bin olanlar arkadaşlar. Burada sabit çukur görünüm yedi bin yazıyor. Yani yedi bin T L. Bunu E'ye tıklayıp alabilirsiniz arkadaşlar. Benim ben aldığım için şu an alamıyorum. Gördüğünüz gibi. Burada yüz bin tutma gücü var. Bunu almadan önce nasıl görebilirim diye soruyorsunuz arkadaşlar. Buraya tıkladıktan sonra bütün filtreler burada yazıyor arkadaşlar. Yani e, çekme hızı, şansı, e, kaç kilogram çekebildiği, bunlar yazıyor arkadaşlar. <clears throat> O zaman arkadaşlar videoyu burada sonlandırmayı düşünüyorum. Çünkü yüz e, bin tonluk balık tutmanın yani şeyini de gösterdim arkadaşlar. Sabit çubuğu da gösterdim. O zaman burada videoyu kapatayım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.